Hakkında bildiklerimi söyledim. Yakında o da bir hamle yapar. Takip et. <laughs> başlıyor. Kalk Cengiz Atay. Kalk ayağa. Halim Atay ve Sultan Atay'ın oğlu Cengiz Atay sen misin? Evet benim Sayın Hakim. 18 Nisan 2010 gecesi Recep Varlağ'ı kendi evinde bilerek ve planlayarak öldürmekle suçlanıyorsun. Bu suçu işlediğini kabul ediyor musun? Hayır Sayın Hakim ben suçsuzum. Az önce çıktı ablam. Başlamış mıdır? Ya böyle hiçbir şey yapamamak ne fena. Bir haber çıkar çıkmaz arayacaklar. İki adet delil söylediğinin aksine işaret ediyor. Birincisi vebahis vaktinde bu bıçak maktulün elindeydi. Üzerindeki kan sana ait. Bu nasıl oluyor? Tuzak kurmuşlar sayın hakim. Ben o bıçağı başka bir yerde kullandım. Başka birini daha mı öldürdün? Ne evet. siz olun. İkinci delil. Bu kırbaç maktule ait ama senin arabandan çıkıyor. Üstünde maktulün kanıyla beraber. Bu nasıl oluyor? Koymuşlar oraya, ben almadım. Tuzak kuruyorlar Sayın Hakim, bu çok açık. Korkarım açık olan başka bir şey daha var Cengiz Bey. Müdafaa'nın başka tanığı var mı? Evet Hakim Bey, başka tanığımız var. <laughs> Eşen Atay, Thank you. Can'la beraber. Kendi aranızda konuşmayın. Bu tarafa... Mahkum edebilirler mi? Her şey hazırlıklı olmak lazım. Çok saçma. Yani tamam Cengiz abi mükemmel bir adam değil ama... Yani ...öyle mafya gibi eve girecek, adam öldürecek falan... ...olacak şey mi? Adalet her zaman adil olmuyor bari. Ey Şan Atay. Doğruyu söyleyeceğini namusunda ve vicdanın üzerine yemin ediyor musun? Ediyorum. Sanıkla olan yakınlığını anlatır mısın? Cengiz benim eşim. Can diye de bir oğlumuz var. Olay gecesi yani 18 Nisan gecesini hatırlıyor musunuz? Evet hatırlıyorum. O akşam Cengiz Bey sizinle miydi? Duymadınız mı Eyşan Hanım Duydum Cengiz O akşam benimleydi Evdeydik Ertesi gün bir seyahate çıkacaktık Cengiz her şeyi ayarlamıştı Cengiz Bey mi e önerdi seyahati Evet Biraz da ani oldu Bize de sürpriz oldu O akşam yemek hazırladım Beraber yedik Yani o akşam hiç dışarı çıkmadınız mı Cengiz, yemekten sonra benim bir işe uğramam gerek dedi. O ne ya? 11 gibiydi. Arabasıyla çıktı. Eşhan ne diyorsun sen ya? Sessiz olun. Bir daha sakın açmayın ağzınızı. Ne zaman geldi sonra hatırlıyor musun? Söylemek zorundayım. Doğruyu söylemek zorundayım. Eşhan! kadar sonra Cengiz geri geldi. Elbiseleri çamur olmuştu. Gömleğinde kan vardı. Sonra hepsini yaktı. Bana da kimseye söyleme dedi. Kimseye ya sen. Özür dilerim. babam gelince hep beraber oynayalım tamam mı? Tamam. Eğer gelmezse sen git getir ama. Olur mu Ezel abi? İş için gitti. Hala gelmedi. Kaç gün oldu? kesimden herhalde. Böyle daha iyi değil mi? Ezel. Ezel. Davalı Cengiz Atay, Türk Ceza Kanunu'nun 81. maddesi gereği kasten adam öldürmek, yetkilileri aldatmak ve delil saklamak suçlarından müebbet hapis cezasına mahkum edilmiştir. Sen, sen kimsin? Yaşam bitmedi. Ben Ömer değilim. Bitmedi daha. Eşan duydun mu? bitti